Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Öncesinde sizleri çok kısa tanımak istiyorum.
AÇELYA ÇAĞMEL BEAUTY olarak Kağıthane'de bir dükkan açtım. Ve bu dükkanın içinde yaptığımız uygulamalar lazer epilasyon, bölgesel zayıflama, leke tedavisi, G5 selülit masajı gibi uygulamalar yapmaktayız.
Herhangi bir danışanınız geldiğinde tabii ki farklı farklı işlemlerle alakalı sizlere başvuruda bulunuyorlar ama o süreci anlatabilir miyiz?
İlk başta müşterimizi seans odamıza alıyoruz. Seans odamızda görsel olarak gösteriyoruz, işlem yapıyoruz hastamıza. Bölgesel zayıflamada 10 dakika gibi bir süreçte gösteriyoruz müşterimize. Lazer epilasyonda deneme atışları yapıyoruz. PRP yapıyoruz, PRP açılımı. Ondan sonra doktorlarımız geliyor. PRP'yi ben kendim yapmıyorum. Doktorla anlaşmamız var. Doktorlarımız geliyor. Dolgu botoksumuzu doktorlarımız yapıyor. Bu şekilde, evet.
Çok teşekkür ediyorum sizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Size ve ekip arkadaşlarınıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.